Diyarbakır son yıllarda turizm açısından oldukça büyük bir atılım gerçekleştirdi. Yeni yeni açılan oteller ve dükkanlar ve kafeler. Gerçekten de çok burada zaman geçirmek çok kolay. Burada onlarca tabii böyle güzel şeyler, ürünler satan dükkanlar var. Böyle şurada karşıda Melik Ahmet Caddesi var. Oradan giren bir sokak, ilgi veriyorum. Ve nereye gidiyor bu efendim? Burada zaten Dengbej Evi sağ taraftan gider. Ayrıyeten Kent Müzesi sol taraftan gider. Süryani Kadim Kilisesi, bu levhayı göreceksiniz. Sağ taraftan gider. Ve işte yanında Zerzevan Konağı, kafe kahvaltı. Levendi diye bir kostüm satan bir dükkan anladığımız kadarıyla. Şehir oteli ve burada Fincan, Diyarbakır Kakuleli Kahve dükkanı. Hemen karşımıza bir şey çıkıyor. Yazı: kahve hatır işidir, kıymet bilenle içilir. Buraya efendim iki tane hanımefendi işletiyor. Birisi emekli öğretmen. İki hanımefendinin işlettiği. O yüzden de destek verilmesi lazım. Kısaca da beyefendiden şöyle bilgiler alabilirsek. Burada ürün olarak neler var? İçinde şöyle bir gezelim. Hep anladığımız kadarıyla tabak ve fincanlar, cam işleri.
Evet.
Evet, çok da bakır da karşımıza çıkıyor.
Bakır, fincan, hediyelik eşyalar, yemek takımları.
Hediyelik eşya. Şöyle bir gösterebilirsek. Evet. Böyle mahalli yerlerin, özellikle kadınların işlettiği. Köprüden bütün dostlarımızı selamlıyoruz. Diyarbakırlılar aslında çok canlı bir halk. Gerçekten gezmeyi seviyorlar. Mesire yerleri ilginç. Şimdi On Gözlü Köprü'deyiz. Burada akan ise Dicle Nehri. İşte Dicle hakikaten Diyarbakır'a can veren nehir. Evet, On Gözlü Köprü'nün iki tarafında da çay bahçeleri var. Böyle rahat rahat da o sedirlere yatabilirsiniz veya yastıklara yatabilirsiniz. Ters taraftan da baktığımızda biz nereden geldik? İşte karşı Diyarbakır merkezden geldik. Surları görüyorsunuz. Evet, surlar, Diyarbakır surları. Mardin Kapı'dan çıktık. Aşağı yukarı 2-3 kilometre mesafede On Gözlü Köprü'ye geldik. On Gözlü Köprü 1065 yılında Mervaniler döneminde yapılmış. 178 metre uzunluğunda 10 tane gözü var. 10 tane ayağı olduğu için 10 Gözlü Köprü deniyor ama şu an muazzam bir mesire yeri. Taksi yerine Mardin Kapı'nın alt kesiminden dolmuşlar var. 20 lira bedelle kişi başı tek yön gelebilirsiniz.
Hep de insanlar böyle halay falan çekmeyi seviyor. 15.40'da çok zamanda halaya vesaireye şahit oluyoruz. Ama şimdi sıra geldi şurada bir çay bahçesine oturup Dicle'nin kenarında Dicle'nin keyfi. Efendim şimdi Urfa Kapı'ya yakın olan kapısında Süryani Kadim Mezarlığı denilen mezarlıktayız. Aslında burada hem Süryani canlar hem de Ermeni canlar ve diğer Hristiyan neyse Diyarbakır'a yol düşmüş burada gömülü. Burası Diyarbakır'ın ana Hristiyan mezarlığı. Baktığımızda bunların bazıları çok eski, isim bile yok. Bazılarında ise isimler var. Böylece de bu kentin böyle bir artık şeyini, kentten bir kalıntı da sahip olmuş oluyoruz. Devam ediyoruz. <clears throat> Evet, hep burada artık tanınmış Diyarbakırlı Hristiyanlar kimler varsa hep burada herhalde aileleri gömülü. Biraz burası bazalt bir yapı olduğu için bunun şey yapılması, kazılması bazen zorluk oluyor. Buradaki mezarlıktan sorumlu arkadaş anlatmıştı. Evet, stil olarak görüyorsunuz bizim hani normal Müslüman mezarlıkta alıştıklarımızdan farklı olarak hep Rab'de uyuyanlar diyelim. Mesela Sabrioğlu İbrahim Çelik Bey 1963 doğumlu, 77'de vefat etmiş genç yaşta. Böylece Diyarbakır'ın şeyinde, Hristiyanlar hakkında da bir bilgi sahibi olmuş oluyoruz. Burası biraz hep sıkıntılı bir yer tabii. Başka şeyler, define arayanlar ve bunun gibi arama yapanlarla da sıkıntı yarattıklarını söyleyebiliriz.
That's easy.
Değerli kardeşlerim de benim şimdi fotoğraf çekimine yardımcı oluyor. Video çekimine. Urfa Kapı'ya oldukça yakınız. Yanında böyle bir çarşı var artık. Zaireciler veya farklı şeyler, satıcılar. Tabii bir de hep anladığımız kadarıyla burada hani isimleri belli olmayan tabii çok da mezar var. Hani belirlenmemiş mezar var. Ama burası ana mezarlık. Onlara da Hristiyanlık dilinde Rab'de uyuyanlar deniyor.
Evet, şurada rahmetle anıyoruz. Bu iki değerli insan Bayzar Eken hanımefendi ve Sarkis Eken hanımefendi. Sarkis'e Sıtkı Bey derlerdi. Bunlar da yakın dönemde ilk başta Bayzar Hanım 2014'te vefat etmiş. 2016 yılında da Sarkis Bey vefat etmiş. Onlar Süryani Kilisesi'nde konaklıyorlardı. Bir eş gibiydiler. Ve burada da yine bir 2022'den bir mezar görmekteyiz. Son dönemde tabi buranın Süryani, Keldani veya genel olarak Hristiyan nüfusu azaldığı için çok da pek gömül olmuyor. Hani burada artık Hristiyanlık cemaat olarak çok az sayıya inmiş. Evet, durum böyle efendim. Böylece de size Diyarbakır'daki Hristiyan mezarlığını tanıtmış oldum. Diyarbakır'ın su içinde tam merkezinde Ulu Cami'deyiz. Hemen bu ön cephesinde, yani doğu kapısında Aslanla Boğa'nın kavgasını, Aslanla Boğa'nın kavgasının betimlenmesini göstereceğim. Burası Doğu Kapı. Hemen hızla giriyoruz.
Evet, soğuk naneli ayran, soğuk su.
Daha önce burada bir havranın olduğu da düşünülüyor tabii Hristiyanlıktan önce. Fakat Aziz Toma'ya adanmış bir kilise olarak yapılıyor. Bunu zaten anlayabiliyorsunuz. Yani Süryani kökenli bir yapı. Fakat Araplarca Diyarbakır fethinden sonra da burası bir camiye dönüştürülüyor. Ulu Cami olarak ve hani İslam dünyasında 5. büyük hani böyle İslami cami olarak da düşünülebiliyor. Öneme haiz. Doğu kapısından girdik. Karşıda batı tarafı. İlginç bir şey daha söylemek istiyorum. Tabii camiye dönüştürdükten sonra sol taraf Hanefilerin bölümü. İlginçtir, bakın sağda daha küçük bölüm var. Orası da Şafilerin bölümü. Böyle bir mezhep ayrımı yapmışlar. Yani Şafiler doğudan kapı girdiğimizde sağ tarafta namazlarını kılarlarmış. Hanefiler de sol tarafta namazlarını kılarlarmış. Evet, Aziz Toma'ya adanan bir kilise, ondan sonra bir camiye dönüştürmüş. Ulu Camisiz bir Diyarbakır ziyareti düşünülemez. Paşa Konağı şimdi Diyarbakır Kent Müzesi'ne dönüştürülmüş. Gerçekten de buraya geldiğinizde ziyaretinizi tavsiye edebilirim. Gerek Diyarbakır'ın kültürü, gerek tarım, hayvancılık ve meslekler. İpek böceklik, kalaycılık, bakırcılık, nakkaşlık ve muhtelif meslekleri böyle bulabileceğiniz ve Diyarbakır'ın önde gelen ailelerinden Cemil Paşa'nın kendi şahsi eşyalarında bulunduğu böyle bir konak. Gerçekten çok etkileyici, çok odalı, çok salonlu bir konak. Şu an Diyarbakır Kent Müzesi olarak kullanılıyor. Hatta 1937 yılında trahoma göz hastalığı nedeniyle de Bir de aile o sırada sürgünde olduğu için burası bir Trohamalı öğrenciler için bir okul olarak kullanılmış. Sonlarında da yıkık halde hatırlıyorum. Bayağı perişan bir haldeydi. Son dönemlerde de belediye tarafından bir müzeye dönüştürüldü. Diyarbakır gerçekten çok güzel eserlere sahip. Buraya bir değil, hani birkaç gece ayırmanızı öneriyorum. Cemil Paşa Konağı'ndan sevgilerimle. Diyarbakır deyince aklıma tabii Cahit Sıtkı Tarancı, Ziya Gökalp gelir. Tabii birçok insanlar da aklıma gelir ama özellikle bu Hristiyan bölgesinde burası eskiden Hançepek adını verdiğimiz Gavur Mahallesi'ydi. Tabii ki Gavur Mahallesi'ni bize en iyi tanıtan edebiyatçı 1938 yılında Diyarbakır'da olan ve 2022 yılında da ebediyete intikal etmiş olan Mıgırdıç Margosyan. Çocukluğu burada geçiyor. İşte o Gavur Mahallesi kitabında hep bu mahalleyi anlatıyor. Diyarbakır deyince Sami Hazinses şu an Hasanpaşa Ermeni Mezarlığı'nda yatıyor. Tabii ki Süryani cemaatinden de biraz bazen anne ve baba, anne Ermeni, baba Süryani olabiliyor ama çok da kıymet verdiğimiz Coşkun Sabah, Bedri Aysel de hani Diyarbakır'a damgasını vurmuş kişiler. Evet, Hançepek Mahallesi'nden bahsederdi Mıgırdıç Margosyan. Buraya bir 2015 öncesi geldiğimizde burası böyle hakikaten çok sıkıntılı bir bölgeydi. Dar sokaklar, bir kiliseyi bulmak, bir tarihi eser bulmak çok zordu. Biraz da insan ürküyordu. Fakat 2015-2016 olaylarından sonra burası hani düzleştirildi. Yeni bir rehabilitasyon programı işletildi ve o eski hani Hançepek Mahallesi'nde bahsedilen basit fakat sıcakkanlı evler ortadan kalktı. Dün taksi şoförüyle gelirken otogardan dediği aslında bu mahalle kalktı, modernleşti ama o güzellikler de kalktı dedi. Evvelden evlere giderdik, su ikramı alırdık, insanlarla sohbet ederdik. Artık onu burada göremiyorsunuz. Burası eski Hançepek. Bizim de bahsettiği Mıgırdıç Margosyan'ın mahalle hamamı gelirler. Burada Ermenisi de vardı, Süryanisi de vardı. Süryanilerin bir kısmı caddenin öbür tarafta da tabii yaşarlar. Kilise öbür tarafa denk geliyor. Bir farklı bir Yahudisi de vardı çok az sayıda. Tabii Müslüman da vardı. Bunlar böyle bir aslında bir uyum, bazen de uyumsuzluk içinde yaşarlardı. Tabii bazen çocuklar, Ermeni çocukların kötü muameleye maruz kaldığı da söylenir. Bunlar hep geçmişte kalmış olaylar ama Hançepek ne oldu? İşte bu oldu. Bakın öyle bir modern bölge haline geldi ki hani ben buna yenileştirilmiş old city diyorum. Kafeler, Restoranlar ve mağazalar. Yani tamamıyla eğer eski hatırlıyorsanız o kafanızdaki imajı silmeniz gerekiyor. Biraz ileride Ermeni Kilisesi var. Margosyan'ın da devam ettiği. Ondan Süryani Kilisesi var. Ama mahalle artık yok. Şu an modernleştirilmiş. O dar sokaklar, özgür sokaklar gitmiş. Bir yandan çok güzel olmuş, güvenli olmuş, zevkli olmuş. O bir yandan da o mahalle kültürü gitmiş. O sıcak mahalle kültürü. Ama işte durum böyle efendim. Siz de birazcık Hançepek Gavur Mahallesi hakkında konuşmuş oldum. Hançepek Mahallesi'nde Mor Petyun Keldani Katolik Kilisesi bir tarafımızda, Saint Gragos Ermeni Kilisesi bir tarafımızda. Burada bir güzel sempatik bir konak kahve diye dönüştürülmüş. Keldani Maria'nın yeri. Keldani Konağı Maria'nın yeri. Hem böyle biraz da bir şu Diyarbakır Eylül ayı da olsa yine de bir sıcaklığı var. Bir serinlik alalım dedik ve Keldani kahvesi sipariş ettik. Yanına çikolata geldi ve nane likörü. Bir de aslında Süryani çöreğine de tanım olarak benzeyen Keldani çöreğini yiyoruz. Bunu aslında tatmanızı ve artık internet üzerinden tariflere bakmanızı rica ediyorum. Ancak bir bağlamda birazcık bildiğimiz ay çöreğini andırıyor, tabii farklı. Artık burada biraz gurmelere bu işin tarifini çıkarmalarını rica edeceğim. Ama sempatik bir yer. Diyarbakır'a geldiğinizde bir tarafta Mor Petyun, Keldani Katolik Kilisesi, onun hemen yanı başında Keldani Konağı Marina'nın yerine oturun ve burada bir kahve içip Keldani çöreği yiyin diyorum. Sevgiler. İçkale bölgesindeyiz. Diyarbakır Sur ilçe sınırlarında. Şimdi İçkale dediğimde bunda kendine ait surları var, şu an görebiliyoruz. Bakın karşı tarafta da. İçkale'nin özelliği içinde Ordu Kışlası'nın olduğu bölüm, eski cezaevi. Burası karşıda müzeye dönüştürüldü. Bir de İçkale'nin iç bölgesinde de Hazreti Süleyman Camii var. Diyarbakır'ın fethi sırasında hayatlarını kaybeden 20 sahabenin türbeleri burada yer alıyor. Ve Diyarbakır tabii çok köklü camilerinden birisi. Biraz da size Diyarbakır'ın renkli insanlarını böyle gösterelim. İnsanlar bir park bölgesinde yayılmışlar. Ve surlar 10 ile 12 metre yüksekliğinde. Fakat böyle yükseklik korkunuz varsa trabzan olmadığı için pek çıkmanızı tavsiye etmiyorum. Ama çıktığınızda tabii daha çok surları hissedebilirsiniz. Yaşınız veya denge sorununuz varsa buraya çıkmayı tavsiye etmemekteyim. Şu gördüğünüz şekilde bütün Diyarbakır surları 300'lü yılların ortalarına dayanıyor. Yani 4. yüzyılın ortalarına dayanıyor ve 2. Konstantinus, Bizans İmparatoru 2. Konstantinus zamanında bu surlar inşa edilmiş. Şu gördüğünüz haliyle ve bazalt taşı kullanılmış. Bazalt taşı Diyarbakır'da çok yaygın olarak kullanılıyor. Evet, daha gezeceğiz bu güzel kenti. Efendim şimdi Diyarbakır'da Surp Giragos Ermeni Kilisesi'ndeyiz. Surp Giragos'un hikayesine bakacak olursak anneciği bir Hristiyan. Bu ufak çocuğumuz da annesiyle birlikte Hristiyanlığa geçmiş olan bir kişi. Annesi büyük zulüm görüyor ve bir mahkemede yargılanıyor. Annesi mahkemede yargılanırken hakimin ayağına vuruyor ve hakim de onu bir şeyden, merdivenlerden atıyor ve kafatası kırılarak bir Hristiyanlık şehidi oluyor. İşte Surp Giragos burada Konya'da yaşıyorlar ilk başta. Sonra bu olay Tarsus'ta gerçekleşiyor. Surp Giragos'un hikayesi böyle. Onunla da yapılmış bir Ermeni kilisesi. Aslında buraya 1960'lı yıllarda gelseydiniz son demleri burada yüzlerce cemaat mensubu bulacaktınız. 1376 yılına dayandığı söyleniyor bu kilisenin geçmişi. Fakat bir sürü dönemde restorasyon geçirdiği için, tabii ki bir sürü dönemde restorasyon geçirdiği için o eski bölümleri bulmak zor. Fakat şurada 1305 ise şu 1376'dan esinlenebilir bu tip bölümler. Ama tamamıyla yıllar boyunca düşünün, harpler, yıkılmalar, deprem derken tabii ki o eski yapıdan çok bir şey bulmak mümkün değil. Burası 2010'lu yılların başında bir restore ediliyor. 2015-2016 olaylarında tekrar bir hasar görüyor efendim. Ondan sonra da tekrar bu son dönemde yine devletimizin desteğiyle tekrar çok güzel bir şekilde restore ediliyor. Burası Ermenilerin baş kilisesiydi ve 60-70 yıl önce gidersek burada işte yüzlerce mensup cemaat vardı. Hançepek Mahallesi'nin içinde bulunan bir kilise. Biraz da şöyle bakabilirsek, evet, tasvirler var. Mesela en ortada bakıyoruz. Meryem Ana ve kucağında İsa. Da burası gerçekten büyük bir, hani güzel bir yapı. Her gün sabah saatlerinden akşam saatlerine kadar açık fakat artık ibadet yapılamıyor. Aldığımız bilgiye göre 25 aileden oluşan bir Ermeni cemaati var. Bunlar hani Ermenileri koruyan, hani vaftiz olmuş aileler. 25'i 3'le mi çarparız, 4'le mi çarparız sayıya ulaşmak için onu bilemiyorum. Ama işlerinde mesela Lice kökenliler var, Diyarbakır'ın eskileri var. Bir de tabii hani Müslüman kimliğiyle yaşayıp etnik olarak tabii Ermeni olanlar da var olduğunu söyleyebiliriz. Bakın yukarıdaki yapı ahşap temelli ana binayı destekleyen sütunları burada görüyorsunuz.
Biraz da bu restorasyondan itibaren bu etrafı bir kafeterya dönüştürmüş. Yani buraya gelip bahçesinde kafeterya oturabilirsiniz. Öyle bir hizmet de sunuyor. Ama Mıgırdıç Margosyan, Sami Hazinses hep burada muhakkak çocukluklarında burada bulundular. Evet efendim, benim anlatacağım bu kadar. Ama muazzam bir yapı olduğunu söyleyebilirim. Mıgırdıç Margosyan'ın kitap ve anılarında anlattığı Hançepek Mahallesi'ndeyiz ama Hançepek Mahallesi bizim algıladığımız şekilde o kitaplarda artık yok. Burası çok böyle modern bir, yeni bir old city'ye dönüştürülmüş. Fakat yanımızdaki Ermeni Kilisesi ve şu an içinde bulunduğumuz Marpetyum, Keldani Katolik Kilisesi çok güzel şekilde restore edilmiş ve gerçekten de ziyaret edilmesi gereken bir yer. Bakalım neler göreceğiz. 10 lira giriş ücretiyle içeri girebiliyoruz. Eğer Diyarbakır'a 1960'lı yıllarda falan gelseydik, 70'li yıllarda gerçekten karşımıza çok Hristiyan çıkacaktı. Süryaniler, Kaldaniler, Ermeniler. Fakat malum sebeplerden dolayı hani azınlık olmanın zorlukları, 12 Eylül darbesi ve başka başka sebepler, buradaki malum hani terör hareketlerinin artması, sıkıntılı günlerden dolayı buranın nüfusu çok azaldı. Gerçi eski Ermeni kökenlerden neredeyse kalmasa dahi kökleri hani Müslümanlaştırılmış Ermenilerle tekrar Ermenilere dönüp burada cemaat oluşturduklarını da bilmekteyiz. Keldaniler ise hani bu kiliseyle alakalı olarak da daha da küçük bir grup, sayıları azalmış ama 100 yıl önce kadar gitseydik burada bir 300-400 tane Keldani'den bahsetmek mümkün olacaktı. 150 yıl önceye takriben gidersek burada Diyarbakır'da 20 bin kadar nüfus. Bunların içinde tabii Ermeniler, Protestan ve normal Gregoryan Ermeni, tabii Gregoryanlar çoğunlukla olmak üzere Keldaniler, hatta Yahudiler de toplum içinde yerini almıştı. Herhalde 300 kadar bir Yahudi'den bahsedebiliriz 150 yıl önce. Tabii aynı zamanda bir müzik de dinliyoruz. Hep 10 emir, yani bütün dinlere aslında bir şekilde yansımış şekilde. Başka ilahların olmayacak, kendin için makluk yapmayacaksın, Allah'ın ismini boş yere ağza almayacaksın, 6 gün işleyeceksin fakat 7. gün Allah'ın Rabbi mukaddestir. Babana ve annene hürmet et, katletmeyeceksin, zina etmeyeceksin, çalmayacaksın, yalan söylemeyeceksin, haset etmeyeceksin. Evet bakalım.
Evet, şurada da Şehit Mark Petyon resmedilmiş. O da aslında kökenleri putperestliği olmak üzere sonra bir Hristiyanlığın ilk 500 yılı içinde Aziz unvanı kazanmış kişilerden birisi. İşte onun adına bir kilise burada inşa edilmiş. Kilisenin aslında 4. 5. yüzyıllarda bir temel bir şey yapılmış. Bu adla bir kilise kurulmuş fakat gerçek anlamda 16. 17. yüzyıla dayandırdığını söyleyebiliriz bu gördüğümüz binanın. Tabii tabii çok da restorasyonlar geçirmiş. 2015-2016 olaylarında hem burası hem de komşu Ermeni Kilisesi çok büyük hasar gördü. Fakat çok güzel şekilde restorasyon yapıldı. Restorasyonun gerçekleştirilmesine katkıya bulunanlara da çok teşekkür sunuyoruz. Buna Last Supper değil mi? Geçen işte Hristiyanlıkta evet, son yemek, İsa'nın son yemeği, onun betimlemesini burada görmekteyiz. İsa ve havariler. Burası meşhur işte hani altar sunan bölümü. Buraya 50 yıl önce gelseydiniz hakikaten bir canlılık vardı. Şimdi artık bir